Birinci sorumuza baktığımızda Tolunoğulları ve İhşitler Abbasi Devleti'nin Mısır valisi olarak görev yapan kişiler tarafından birbiri ardına kurulan bağımsız devletlerdir. Bu gelişmelerin Abbasi Devleti'nde toprak bütünlüğü, merkezi otorite, dini yapı unsurlarından hangilerini olumsuz etkilediği söylenilebilir dediğinde toprak bütünlüğü, merkezi otorite, dini yapıyı etkilemez. O yüzden sorumuzun cevabı C şıkkı olacak. İkinci soruya baktığımızda 22 Ekim 1919'da imzalanan Amasya Protokolü'nde yer alan Türklerin yaşadığı illerin hiçbir şekilde düşmana bırakılmaması, azınlıklara Türk milletinin siyasi egemenliğini bozacak hakların verilmemesi, Meclis-i Mebusan seçimlerinin en kısa süre içerisinde yapılması, Anadolu ve Rumeli Müdafaa Hukuk Cemiyeti'nin İstanbul Hükümeti tarafından tanınması. Maddelerinden hangileri Anadolu Harekatı'nın bağımsızlığa verdiği önemi gösterir dediğinde 1 ve 1 ve 2. öncüllerimizi alacağız. O yüzden sorumuzun cevabı A şıkkındaki 1 ve 2 olacaktır diyoruz. Üçüncü sorumuza baktığımızda Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk siyasi partisi Cumhuriyet Halk Partisi'dir. Bu parti muhalefet amacıyla önce Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası, daha sonrasında Serbest Cumhuriyet Fırkası kurulmuştur. Muhalefet partileri değişik nedenlerle kısa bir süre sonra kapatılmıştır. 1950 yılına kadar Türkiye Cumhuriyeti'nin devletini sadece Cumhuriyet Halk Partisi yönetmiştir. Bu gelişmelere göre aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılabilir? Muhalefet partileri seçimleri kaybetmiştir, ulaşılamaz. Uluslararası gelişmeler iç politikayı etkilemiştir, ulaşılamaz. Türkiye Cumhuriyeti halkı için en iyi yönetim şekli tek partili demokrasidir. Buna da aynı şekilde ulaşılamaz. Çok partili demokrasi için uygun ortamın oluşması uzun bir zaman almıştır. Bu şıkka ulaşılabilir ta ki 1950'ye kadar. O yüzden 3. sorumuzun cevabı D şıkkı olacak. 4. sorumuzda aşağıdaki tabloda Osmanlı Devleti'nin 2. Balkan Savaşı'ndan sonra imzaladığı anlaşmalarla ilgili bilgiler verilmiştir. İstanbul Antlaşması Meriç Nehri Osmanlı-Bulgaristan sınırı olarak kabul edilmiş. Osmanlı Devleti Edirne ve Kırklareli'ni geri almış, Bulgaristan'a geri kalan Türklerin kültürel ve dini hakları güvence altına alınmıştır. Atina Antlaşması ile Girit Adası Yunanistan'a bırakılmış, Yunanistan'da kalan Türklerin hakları koruma altına alınmıştır. Bu tablodaki bilgilerle hareketle Balkanların siyasi haritasında değişiklik olmuştur. Doğru. Balkan Türkleri sorunu ortaya çıkmıştır. Doğru. Bulgaristan'ın Ege ve Denizi ile bağlantısı kesilmiştir. Yargılarından hangisine ulaşılabilir dediğinde sorumuzun cevabı 1, 2 ve 3. öncül olacaktır. 5. sorumuza baktığımızda Lozan Barış Antlaşması devletler arası eşitlik ilkesine uygun olarak imzalanmıştır. Bu anlaşmayla Türk Devleti'nin varlığı büyük ölçüde misak-ı milli ilkeleri çerçevesinde diğer dünya devletleri tarafından resmen tanınmıştır. Lozan Barış Antlaşması bundan sonra da Türkiye'nin uluslararası ilişkilerinin temelini oluşturmuştur. Buna göre Lozan Barış Antlaşması ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Türkiye'nin saygınlığı artmıştır, söylenilebilir. Misak-ı Milli'ye uygun hareket edilmiştir, söylenilebilir. Milli mücadelenin haklılığı kabul edilmiştir, tabii ki söylenilebilir. Yeni Türk Devleti'nin bağımsızlığı tanınmıştır, söylenilebilir. Türk dış politikasında mütekabiliyet ilkesi uygulanmıştır. Bu sorumuzun cevabı olacak. Bu cevap söylenilemez. 5. sorumuzun cevabı E şıkkı olacaktır.
20. deneme 6. soru. Aşağıda bir alana ait topografi haritası verilmiştir. Yani izoips. Bu haritada aşağıdaki yer şekillerinden hangisi gösterilmemiştir? Arkadaşlar zirve var mı? Var. Bakın zirve burada. Falez var mı? Bakın şurası falez. Kıyıda izoipsler sıklaşmış. Sırt var mı arkadaşlar? Bakın yükseltinin V'nin bakın arkadaşlar sivri uçları. Şuralar sırt bakın. Yükseltinin azaldığı yönü gösteriyor. Bu da nedir? Sırttır. Haliç var mı? Var. Kapalı çukur var mı? Yok. Kapalı çukur olması için ne gerekiyordu? Şöyle oklar olacaktı değil mi? Bu oklardan yok. O zaman cevabımız D seçeneği. 7. Aşağıdaki seçeneklerde Delta Ovası ve onu oluşturan akarsu eşleştirmesi yapılmıştır. Bu eşleşmelerden hangisi yanlıştır? Arkadaşlar Yeşilırmak Çarşamba Ovası'nı oluşturur. Bak ikisinde de Ş var. Yeşilırmak, Çarşamba. Göksu Silifke Ovası'nı oluşturur. Doğru. Ama Bafra Ovası'nı ne oluşturur? Kızılırmak oluşturur. Cevabımız C seçeneği olacak. Balat Ovası'nı Büyük Menderes, Menemen Ovası'nı da Gediz Nehri oluşturur arkadaşlar. Cevabımız C seçeneği. 8. soru. Aşağıdaki grafiklerde Türkiye'de 15-64 yaş aralığındaki çalışan nüfusun 1960 ve 2021 yıllarındaki sektörel dağılım oranları verilmiştir. Verilen grafiğe göre aşağıdaki yorumlardan hangisi yapılamaz? Tarımda çalışan nüfus oranı azalmıştır. Bakalım. Tarımda çalışan nüfus oranı arkadaşlar %75'ten %15,4'e düşmüş. Doğru. 2021 yılında çalışan nüfusun yarıdan fazlası sanayi ve hizmet sektöründe çalışmaktadır. 2021'de bakın yarıdan fazlası sadece tek başına zaten hizmette çalışıyor da sanayide koy, bu da doğru. Türkiye 2021 yılında 1960 yılına göre daha gelişmiş bir ülkedir. Evet, çünkü hizmette çalışanların oranı arttı. 1960 yılında çalışan nüfusun büyük bir kısmı tarım sektöründe çalışmaktadır. Bu da doğru 1960'da. Tarımda çalışan kişi sayısı ve tarımsal üretim miktarı 2021 yılında 1960 yılına göre azalmıştır. Arkadaşlar bu grafikten bunu çıkartamayız. Bu sadece çalışan kişi oranı. Miktarı bilmemiz için Türkiye'nin nüfusunu da bilmemiz gerekiyor. Bu sebeple bunu bilemeyiz. Cevabımız E seçeneği. Sizi en çok yanıltacak şeyler bunlardır. Bu miktar vermediği için buradan miktara ulaşamazsınız. 9. Kayaçlar ve özellikleriyle ilgili aşağıdaki verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? Magmatik kayaçlar diğer bütün kayaçların kökenini oluşturur. Doğru. İlk olarak onlardan başladı. Yüzey kayaçlarında soğuma yavaş gerçekleştiği için kristal yapıları iri olur. Doğru. Kayaçlar yer kabuğu hareketleriyle ufalanma ve ayrışma sonucu farklı kayalara dönüşebilmektedir.
Doğru. Tortul kayaçlar içinde fosil bulundurur. Doğru. 9. Kayaçlar ve özellikleri ilgili aşağıda verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? Magmatik kayaçlar diğer bütün kayaçların kökenini oluşturur. Doğru. İlk olarak magmatiklerden başladı. Yüzey kayaçlarında soğuma yavaş gerçekleştiği için kristal yapıları iri olur. Bu yanlış arkadaşlar. Derinlik kayaçlarında soğuma yavaş gerçekleştiği için iri kristalli olur. Kayaçlar yer kabuğu hareketleriyle ufalanma ve ayrışma sonucunda farklı kayaçlara dönüşebilmektedir. Tabii yüksek sıcaklık ve basınçta olması gerekiyor değil mi? Bu da doğru. Tortul kayaçların içerisinde fosil bulunabilir. Doğru. Kayaçların yapısında tek bir mineral bulunabileceği gibi birden fazla da mineral bulunabilir. Cevabımız B seçeneği. 10. soru. Yeryüzünde orman yangınlarına hemen hemen her yerde rastlanmaktadır. Kuzey ve Orta Amerika, Orta ve Güney Afrika, Akdeniz çevresindeki ülkeler, Avustralya, Kuzey Asya ile Güneydoğu Asya orman yangınlarına sıklıkla rastlanan yerlerin başlıcalarıdır. ABD, Kanada, Rusya ve Avustralya büyük ölçekli yangınların yaşandığı ülkelerin başlıcalarıdır. Aşağıdakilerden hangisi orman yangınları sonucu ortaya çıkabilecek çevre sorunlarından biri değildir? Biyoçeşitlilik azalır, çevre sorunu. Turizm altyapısının zarar görmesi bu bir çevre sorunu değil, bu bizim için beşeri bir sorundur arkadaşlar. Toprak erozyonu artar çünkü bitki yok oluyor üzerindeki. Hava kirliliği artar. Hava kirliliği arttığı için bölgede oksijen üretimi de azaldığı için oksijen döngüsü kesintiye uğrayabilir arkadaşlar. Cevabım bu sebeple B seçeneğidir.
Sevgili arkadaşlarım merhabalar. Adım Efe Rıdvan Koçyiğit. Sizlerle bugün Sosyal Bilimler Branş denemelerinin 20.sini çözeceğiz. Felsefe ve din sorularını başlıyoruz. 11. soru, parçada bilimin hangi özelliğine değinilmemiştir? Bilimsel teoriler bir kısım titiz yöntemlerden, gözlem ve deneyle elde edilen olgulardan çıkarılırlar. Bilim, görebildiğimiz, işitebildiğimiz, dokunabildiğimiz şeyler üzerine bina edilir. Elde edilen bilgi yine olgusal şekilde test edilir. Bu test etme işlemi ise herkese açıktır. Bu sayede bilim kendini geliştirip yeni bilgilere ulaşabilir. Bilimin somut bilgilerden oluştuğunu görüyoruz. Çünkü bakın olgusal dünyaya odaklanıyor deney ve gözlemi esas alarak. Bilim nesneldir çünkü test edilebiliyor sevgili arkadaşlarım. Bu test etme işleminin herkese açık olması evrensel olduğunu gösteriyor. Bilimin kendini geliştirip yeni bilgilere ulaşması da birikimli olarak ilerlemesidir. Bilimsel bilgi bütünü değil parçayı ele alır. Evet, her bilim varlığı sınırlandırır, parçalara ayırarak inceler ama bu duruma değinilmemiş. Zaten bize de değinilmeyen sorulduğu için cevap E olur. 12. sorumuz. Agustinus, kendi kendimle ben olduğum, var olduğum, varlığını bildiğim ve sevdiğim o kadar kesin ki bu kesinlik akademiyacıların tüm itirazlarını ortadan kaldırır. Şöyle diyecekler belki bana, ya eğer yanıldıysan, eğer yanılıyorsam varım demektir. Var olmayan yanılamaz da yanılıyorsam varım öyleyse. Yanıldığım takdirde var olduğuma göre var olduğuma inanma konusunda artık nasıl yanılabilirim? Bu görüşler modern felsefedeki hangi filozof ve görüşleriyle benzerlik gösterir diyor.
Var olmak algılanmış olmaktır diyor Berkeley. Bir şeyin var olabilmesi için o şeyi algılayan bir özneye ihtiyaç vardır der Berkeley. Bilmek egemen olmaktır, doğaya yönelmek gerektiğinden bahsediyor Bacon. İnsan, insanın kurdudur diyor Hobbes. Devlet öncesindeki dönemi değerlendiriyor. Devlet öncesi doğal dönemde bir devlet otoritesi olmadığı için herkes birbirinin düşmanı olabilir, kaos ortaya çıkabilir diyor. Arınma Gecesi filmini düşündüğünüz zaman insan insanın kurdudur sözünün aslında haklı olduğunu söyleyebiliriz. Rasyonel olan reel, yani gerçek, gerçek olan rasyoneldir diyen Hegel, akla uygunluk ve gerçeklik arasında bir ilişkilendirme yapılmış. Arkadaşlar, Descartes her şeyden şüphe ederek şüphe ettiğinden şüphe etmez ve şüphe ediyorsam ben düşünüyorum, o halde varım sonucuna ulaşır. Augustinus da aynısını yapıyor kendisinden önce. Yanıldığım takdirde var olduğuma göre var olduğuma inanma konusunda artık nasıl yanılabilirim diyor ve varım diyor. Yani her şeyden şüphe ederek kendi varlığını kanıtlıyor, tıpkı Descartes gibi. Cevap C oluyor. 13. sorumuz, bu parçada Hobbes hangisini vurgulamıştır? Tekrar alıyorum, dilim sürçtü. Arkadaşlar 13. soru, bu parçada Hobbes hangisini vurgulamıştır? İktidar, devleti belirli süreliğine yöneten güçtür. Burada iktidarın kaynağını nereden aldığından bahsedilmiyor. Mesela Tanrı'dan mı, insanların güvenlik ihtiyaçlarından mı aldığından bahsedilmiyor vurgu anlamında. Egemenliğin kullanış biçimleri 3 tanedir. Rasyonel, karizmatik ve geleneksel egemenliktir. Rasyonel egemenlikte ülkeyi yöneten güç, gücünü yasalardan alır. Geleneksel egemenlikte gücünü hanedandan alır. Karizmatik egemenlikte gücünü otoritesinden ve olağanüstü olarak iddia edilen özelliklerinden alır. İdeal devlet düzeni olamayacağını söylemiyor çünkü devlet olmalıdır ona göre. Bürokrasi de memurlar topluluğudur. Devlet işlerini ast üst ilişkisiyle hiyerarşik bir şekilde yürütürler. Bunun gerekliliğini de vurgulamıyor. Arkadaşlarım, devlet öncesi dönemde herkes egoist, bencilce hareket ettiği için insan insanın kurdu oluyor Hobbes'a göre. Devlet olmaz ise insanlar birbirlerine zarar veriyorlar. İşte bu yüzden insanlar bir araya gelerek ortak bir iradeyle iktidarı yani devleti oluşturuyor. Yani burada devletin zorunluluğunu vurguluyor. Aksi halde kaos yaşanacağından bahsediyor Thomas Hobbes. B oluyor cevabımız.
Arkadaşlarım 14. sorumuz parçaya göre hangisine ulaşılabilir? Kant'ın ahlak anlayışında bir öğrencinin derslerine çalışması öğrencilik ödevidir. Öğrenci öğrenmenin gerekliliğine inandığı için derslerine çalışıyorsa bu ödeve uygun eylemlerde bulunuyor demektir ve bu da ahlaki bir eylem olur. Ama sınıf geçmek veya ön planda görünmek gibi bir fayda amacı ile çalışıyorsa o zaman bu ders çalışma eylemi ahlaki eylem olmaktan çıkar. Çünkü Kant'a göre bir eylem eğer çıkar gözetilerek yapılıyor ise o eylem iyi değildir. Ne kadar fayda sağlıyorsa sağlasın, çünkü çıkar vardır. Ahlaki eylem sonucundaki faydaya göre değer kazanır. Bu Kant'ın ahlak anlayışıyla tamamen çelişiyor. Ahlaki eylem sezgilere dayandığı ölçüde genel geçer olur. Bunu daha çok savunan Bergson'dur arkadaşlarım. Ahlak felsefesinin amacını mutlu bir yaşamın herkes için geçerli yollar gösterdiğini söylemiyor Kant. Ahlaki eylemlerin ve yaşamın temel amacının toplumsal fayda olduğunu savunan utilitarizm yaklaşımıdır, toplumsal faydacılıktır. Bunu da savunanlar Jeremy Bentham ve Mill'dir arkadaşlar. Şimdi bir öğrenci derslerini çalışabilir. Ama sırf sınıfı geçmek için veya arkadaşları tarafından takdir edilmek için yapıyorsa bu eylem ahlaki değildir. Çünkü çıkar vardır. Dolayısıyla da bir davranış sadece yapılması gerektiği için yapılırsa ahlaki nitelik kazanır. Kant bu durumu çok güzel bir sözle özetliyor arkadaşlar. Doğru olanı yapmalısın çünkü doğru olan odur diyor. Yani hiçbir çıkar gözetmeksizin sadece yapılması iyi olduğu için yapılmalıdır o eylem. Yanıt B oluyor. 15. sorumuz Dilthey bu görüşüyle hangisine ulaşmak istemiştir? Dilthey'e göre insan da insanın içinde olduğu yaşamda tek bir nedenle açıklanamayacak kadar karmaşıktır. Bu çok ögeli karmaşık yapıyı anlamak ancak bütünün bütünlüğünün gözden kaçırılmayacağı bir bakışla olanaklıdır. Bu nedenle insanı bilen bir varlık olmasının ötesinde irrasyonel yani akıl dışı yönleriyle birlikte bütünselliğinde değerlendirmek gerekir. Yaşamın insan bilincinin içinde değil, insan bilincinin yaşamı içinde olması nedeniyle yaşamı anlamak demek, her şeyin içinde bulunduğu tarihsel süreci anlamak demektir. Dilthey'e göre değişen bu süreci ve aynı zamanda sürecin içinde değişen insanı anlamak için yapılması gereken şey, insanın tarihsel bir varlık olduğu gerçeğinin temel alınmasıdır. Dilthey, insanı sadece deneyle ele almıyor. İnsanı her yönüyle rasyonel yani akılsal bir varlık olarak değerlendirmiyor. Çünkü arkadaşlar bakın irrasyonel yönleriyle de ele alınmalıdır diyor. İnsanın anlaşılmasını mistik yani sezgisel, Gizemli bir bilgi olarak değerlendirmiyor, yeterli olduğunu söylemiyor. Ya da bilimsel yöntemleri de yeterli görmüyor. Çünkü irrasyonel, akıl dışı unsurlar bilimsel yöntemlerle açıklanamaz. İnsanı tarihsel bir varlık olarak ele almak gerektiğinden bahsediyor. Yani insan bütüncül, karmaşık yapılı bir varlıktır ve onu tarihsel bir bakış açısıyla ele almalıyız. Cevap A oluyor. Arkadaşlarım, din kültürü ve ahlak bilgisi dersinin soruları hangisi aklı kullanmanın önemiyle ilgilidir? Kur'an'da yaklaşık 500 tane ayette insanın akıl sahibi olduğu hatırlatılmış ve aklını kullanması Rabbimiz tarafından istenmiştir. B seçeneğine bakalım değerli arkadaşlarım. Onlar ki iyice pekiştirdikten sonra Allah'a verdikleri sözden dönerler. Allah'ın birleştirilmesini emrettiğini ayırırlar. Yeryüzünde fesat çıkarırlar. İşte sonunda zararlı çıkacak olanlar da bunlardır. Bu ayeti kerimede kötülükte bulunan, yeryüzünde fitne fesat çıkaran insanların Allah tarafından karşılığının onlara verileceğinden bahsediliyor. B seçeneğinde Allah'ın birliğinden, tekliğinden, onun Rahman ve Rahim yani bağışlayan ve esirgeyen olduğundan bahsedilmiş. D seçeneğinde arkadaşlar yine Allah'ın birliği ve tekliğini görüyoruz. Melekler ve ilim sahipleri Allah'ın kendisinden başka tanrı olmadığını bildiriyor. E seçeneğinde yine tevhid inancından, Allah'ın birliğinden, tekliğinden bahsediliyor. Aklı kullanmanın önemi A seçeneğinde geçiyor. Allah o su ile size ekin, zeytin, hurma, üzüm ve daha türlü türlü ürünler de bitirir. İşte bunda düşünen bir topluluk için büyük bir ibret vardır. Bakın burada evrendeki düzenden hareketle Allah'ın varlığına, birliğine düşünerek, aklımızı kullanarak ulaşmamız öğütleniyor. Cevabımız A oluyor. Arkadaşlarım 17. sorumuz. Parçadaki sorulara cevap arayan biri dinin insan hayatındaki yerini ve önemini anlatan ifadelerden hangisine ulaşılamaz? Din, ilk insan topluluklarından günümüze kadar her dönemde önem verilen, kutsal sayılan bir değer olmuştur. Acaba sizler de toplumsal hayatta dinin etkilerini gözlemlediniz mi? Kişilerin düşünceleri, davranışları, yaşama biçimleri üzerinde dinin etkisi var mıdır? Din, toplumsal ilişkileri nasıl etkilemektedir? Sanat, edebiyat, örf ve adetler üzerinde dinin ne gibi etkileri söz konusudur? Arkadaşlar bu sorulara yanıt arayan biri, dinin insanları psikolojik bunalımlardan koruduğu gerçeğine ulaşır. Çünkü insanın psikolojik ihtiyaçlarına cevap verir din. Din insanları yararlı işlerde bulunmaya yöneltir. Anne babaya iyilik, ihtiyaç sahiplerine yardım gibi. Din insanın hayatı anlamlandırmasını sağlar. Din insanlar arasında birlik, beraberlik, güzel duyguların yerleşmesini de sağlar. Din insanları mutaassıp inançlara yöneltir. Arkadaşlar mutaassıp inançlar körü körüne inanmak demektir. Anlamını yazalım buraya.
Körü körüne inanmak, yani dogmatik olmak demektir. Halbuki İslam dinine göre insan her şeyi akıl süzgecinden geçirerek inanmalıdır. Yani mutaassıp inançlar ifadesi doğru bir ifade değildir. Cevap C olur. Arkadaşlarım 18. soruda ayetlerden hangisinin konusunun diğerlerinden farklı olduğundan bahsediliyor. Bir numaralı öncülde o geceyi gündüzü güneşi ayı yaratandır. Her biri bir yörüngede yüzmektedir. Evrendeki ölçüden bahsedilmiş. Yani burada evrendeki uyuma değiniliyor. Yine gökten ölçülü olarak su indiren de odur. Yine evrendeki uyumdan, düzenden, ölçüden bahsediliyor. O yedi göğü tabaka tabaka yaratandır ve Rahman'ın yaratışında hiçbir uyumsuzluk göremezsin. Yine evrendeki uyumdan, düzenden bahsediliyor. Güneş kendisine ait yerleşik bir düzene göre yörüngesinde akıp gider. Bakın kendi yörüngesinde hareket ettiğinden bahsediyor güneşin. Yani evrendeki düzenden, uyumdan bahsedilmiş. Arkadaşlarım 5 numaralı öncülde ise de ki onları ilk başta yaratmış olan diriltecek. Burada ahiret hayatının aşamalarından yeniden diriliş anlamına gelen bas aşamasından bahsediliyor. Yani evrendeki uyumdan, ölçüden, düzenden bahsedilmiyor. Bu yüzdendir ki cevabımız E oluyor. Arkadaşlarım 19. soru. Buna göre peygamberimizin hangisine önem verdiği söylenebilir? Ekonomiye diyor A seçeneğinde, B'de astronomiye, gök bilimi demektir. D'de askeriyeye, E'de sağlığa. Arkadaşlar bakın burada Peygamberimizin Bedir Savaşı'nda esir alınan Mekkeli müşrikleri Müslümanlara okuma yazma öğretmeleri karşılığında serbest bıraktığından bahsediliyor. Yine Mescid-i Nebi'yi inşa ettiriyor Peygamberimiz ve Mescid-i Nebi'de eğitim faaliyetleri veriliyor. Yani burada eğitime yönelik bir vurgu söz konusu. C oluyor cevap. 20. sorumuz, buna göre hangisi ibadetlerle ilgili temel ilkelerden biri değildir? Arkadaşlar, ibadet Allah'a kulluk etmek demektir. İbadetlerdeki temel ilkelerden biri güç yetirebilirliktir. Yani Rabbimiz bize gücümüzün ölçüsüne uygun olarak ibadetleri emretmiştir. Gücümüzü aşan ibadetleri emretmiyor. Kolaylık, istekli olmak, aynı zamanda içten olmak, bunlar samimi olmak ibadetlerle ilgili temel ilkelerdendir. Yani yalnız müsriflik, israf etmek demektir arkadaşlar. Yani bir aşırılıktır. Aşırılık İslam dinince zaten müsriflik uygun değildir. Bu yüzden ibadetlerdeki temel bir ilke olarak da değerlendirilemez. Cevabımız B olur. Sevgili arkadaşlarım, bu bölümdeki sorularımızı din kültürü ve ahlak bilgisi dersini yasal olarak almak zorunda olmayan veya farklı müfredat ile alan öğrenci arkadaşlarımız çözecektir. 21. soruyla devam ediyoruz felsefeye. Heraklit'in açıklamalarından hangisine ulaşılabilir? Evren bize değişiyor gibi görünmektedir. Halbuki Heraklitos'a göre zaten değişim vardır arkadaşlar. Çünkü tek şey vardır gerçek olan, o da değişimdir. Evrende hiç değişmeyen bir varlık vardır. Hayır, evrende her şey değişir. Evreni algılamak var olmak demektir. Böyle bir açıklaması yok. Evrendeki değişim bir kuruntudur. Kuruntu sanıdır demektir. Bunu savunan, değişimi kabul etmeyen Parmenides'tir. Arkadaşlar her şey değişim halindedir diyor Heraklitos. Yani evrende dinamizmden bahsediyor. Dinamizm, değişim, devinizm demektir, hareket demektir. Cevabımız B olacaktır. 22. sorumuz, bu durum sanatın aşağıdaki özelliklerinden daha çok hangisinden kaynaklanır? Resim ve heykel galerini gezen, roman veya şiir okuyan, tiyatro eseri ya da bale izleyen, sinemaya giden, müzik dinleyen birçok insan zaman zaman sanatın ne olduğunu merak eder. Sanat felsefesinin de işte temel sorusu budur. Sanat nedir? Sanatı tanımlamak, sinema ve fotoğrafçılık gibi yeni sanat biçimlerinin ortaya çıktığı çağımızda daha da güçleşmiştir. Nitekim bu durum bazı filozofları sanatın tanımlanamayacağı görüşüne götürmüştür. Neden sanatı tanımlamak güçleşmiştir? Bunun sebebi sanatın özgün, biricik olması değildir. Sanatın evrensel olması, bütün insanlık için olması değildir. Çıkar amaçlı olmaması değildir, biricik olması değildir. Sanatın tanımının net bir şekilde yapılamıyor oluşu onun subjektifliğinden yani öznelliğinden kaynaklanır. Çünkü kimi sanat deyince operayı aklına getirebilir, kimi sanat deyince müziği aklına getirebilir, kimi sanat deyince sinemayı aklına getirebilir. Bu yüzden de net bir tanımı yapılamıyor değerli arkadaşlarım. A olur cevap. Kıymetli arkadaşlarım, 23. sorumuz Locke bu sözleriyle bilgi kuramlarından hangisini eleştirmektedir? Şimdi mantıkçı pozitivizm 20. yüzyılda karşımıza çıkar ve daha çok dil problemleri üzerine yoğunlaşır. Empirizm deneyciliktir. Zaten John Locke bunu savunuyor ama bize eleştirilen yaklaşım sorulmuş. Pragmatizm bir eylemi yarar yani fayda odaklı değerlendirir. Eylem sonuçta fayda sağlıyorsa doğrudur. Entüisyonizm ise sezgicilik demektir. Arkadaşlarım, insan zihni doğuştan boş levhadır diyor. Doğuştan bilginin olduğunu iddia eden rasyonalizmi, akılcılığı eleştiriyor burada John Locke. Diyor ki, Yeni doğanların, aptalların ve cahillerin doğuştan olduğu iddia edilen apaçık bilgiler hakkında en küçük bile idrakleri yoktur. Yani doğuştan bir bilgi yoktur deyip doğuştan bilgi vardır diyen rasyonalizmi yani akılcılığı eleştiriyor. Bu da demek oluyor ki yanıtımız A. 24. sorumuz, bu parçada hangisinin gerekliliği vurgulanmak istenmiştir? Bürokrasi devlet işlerini yürüten memurlar topluluğudur. İktidar devleti belirli süreliğine yöneten güçtür. Teokrasi dine dayalı yönetim, aristokrasi belirli bir zümrenin ülkeyi yönetmesidir. Arkadaşlarım, mülkiyet hakkının olduğu, her şeyin parayla değer kazandığı ve paranın bir ölçü haline geldiği bir toplumda sosyal adaletten bahsedilemez deniyor ve diyor ki, şöyle ki bir toplumda büyük çoğunluk fakirlik, yoksulluk çekiyorken diğer tarafta gözleri doymak bilmeyen zenginler ve bu zenginlere ülkenin bütün zenginliklerini sömürten bir devlet iyi olabilir mi? Yani bu devlette demokrasinin olması gerektiğinden, sosyal devlet anlayışı olması gerektiğinden bahsediliyor parçada. Cevabımız A oluyor. Arkadaşlarım 25. sorumuz, paragrafta paradigma değişikliğinin hangi yönü vurgulanmaktadır? Paradigma, bilim adamının evreni anlamlandırmasını sağlayan kavramsal çerçevedir. Bir paradigmadan diğerine geçiş devrimli olur. Yeni paradigma ile birlikte güneş artık başka yönden doğacak, yer göğe çıkacak, balıklar uçacaktır. Adeta nesneleri aydınlatan ışık değil, ışığı aydınlatan nesne olacaktır. Paradigma, herhangi bir dönemde yaşayan bilim insanlarının ortak kabulleri, yöntemleri, sistemleridir. Bir kalıptan diğerine geçmenin iyi olacağı, olguları olaylarla açıklaması, zamanı içinde tutarlı bir değişim göstermesi veya bilimsel ilerlemeye atıfta bulunması burada vurgulanmıyor. Yeni paradigma ile birlikte güneş artık başka yönden doğacak. Bakın yer göğe çıkacak deniyor. Yani ciddi anlamda değişikliklerin ortaya çıktığından, yeni ve farklı araştırma yollarının, tekniklerinin ortaya çıkmasından, geliştirilmesinden söz edilmiş. Cevabımız E olur.